Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Network Marketing nedir? Arkadaşlar, Network Marketing e, nedir konusunda gerçekten çok hakim olmamız gereken bir konu aslında. Çünkü e, daha önce yapmadıysan bu sektörü veya daha önce başarılı olmadıysan bu alanda ya da ticari modellerde, herhangi bir ticari modellerde başarılı olmadıysan bu sektörün nedir olduğunu gerçekten çok iyi bilmen gerekiyor. Öncelikle bin dokuz yüz elli dokuz yılından beri var olan bir sektörden bahsediyorum. E, çok eski bir sektör aslında. Sadece Türkiye'de yeni yeni yaygınlaşan, yeni yeni bilinen bir sektör. Ve bu sektörü kötüye kullanan birçok insan olabiliyor. Bu illa sektörle alakalı bir durum değil aslında. Sektörün e, güzel kazançları olduğu için kolay yoldan para kazanmak isteyen veya uyanık olan birçok insan bunu kötüye kullanabiliyor. Network marketingin mantığı tamamen basittir. Kafada zorlaştırmaya gerek yoktur. Bir firma ortada bir ürün üretir. Bu ürünün satılışına vesile olursan para kazanırsın. Ana metni budur aslında. Klasik ticaret mantığında şirketler az kazanır. Üreticiler az kazanır. Hep aradaki aracılar daha fazla kazanır. E, ve müşteri de hiçbir şey kazanmaz. Ama network marketing sektörü e, mantığı şudur. E, bir firma vardır, ürününe ve e, kişiye yatırım yapar. Ürüne yaptığı yatırım kaliteli ve uygunu olur. Ve kaliteli olduğu için insanlar memnun kaldığı bir şeyi tavsiye ederler. Burada ne yatırım yapıyorsunuz? Yani bir paranızı bir yere bağlamıyorsunuz. Ya da paranızı bir yere vermiyorsunuz. Ee, bir dükkan açmıyorsunuz. Bir maliyetiniz yok yani. Hani network marketing sektörüne ben yatırım yaptım diyen insanlar bilgisiz ve tecrübesiz olan insanlardır genelde. Network marketing şirketlerinde e, bir firma ürünü ürettikten sonra bu ürünün satılışına vesile olan kişiye komisyon ödüyor. Yani kimsenin kara kaşına, kara gözüne para ödemiyor burada aslında. Ya da ben buraya işte ev ihtiyacımı aldığım için, mesela ben Naturales firmasında iki bin yirmi bir yılından beri faaliyetteyim. Naturales firmasından ev ihtiyacımı aldığım için e, ben buraya bir yatırım yapmış olmadım. Ya paramı Naturales'e bağlamış olmadım. Sonuçta bir yıl içerisinde, iki yıl içerisinde, üç yıl içerisinde ben ev ihtiyacımı tüketmeye devam edecektim. Ben bunu nereden alacaktım? Klasik ticaret marketlerinden alacaktım. Ben klasik ticaret marketlerinden almak yerine e, tercihimi e, arkadaşımın tavsiyesiyle buradan yaptım. Naturales firmasının uluslararası bütün kazanç planlarına ortak oldum. Sektörün basitliğini öğrenmeniz lazım. Çünkü çok basit bir sektördür. Tekrar söylüyorum. Bir ürünü fabrika üretir. Bu ürünün satılışına vesile olan kişiye komisyon öder. Bu kadar basittir.
Buna satıl, bunun satılışına vesile olan kişi buraya bir yatırım yapmıyordur. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani network marketing sektörü yasal bir sektördür. Network marketing kanunları vardır. Anayasada e, hatta e-ticaret olarak da geçiyordur. E, bunu araştırmalarda resmi e, kaynaklardan araştırmanızı tavsiye ederim. Çünkü birçok insan araştırırken yorumlardan, yani bilgisiz ve tecrübesiz insanların yorum yapması basittir. Bugün birçok firmanın e, bir sürü yorumu vardır. Mesela Naturales firmasında çalıştığımı söylemiştim. Naturales firmasının şikayet varına girdiğimde bütün e, şikayetlerin e, altında Naturales firmasının açıklamasını yapmış. Ve ben burada neyi görüyorum? Naturales firması çözüm odaklı bir firmadır mesela. Ve bu çözüm odaklı olması benim avantajım oluyor. Niye? Yarın bir gün ben de problem yaşadığımda Naturales firması benim problemimi çözebilecek bir yetkiye sahiptir. Network marketing sektörü firmalaştırmayın. Yani network marketing sektörünü şu firma net, işte bu firma yüzünden network kötüdür diyemezsiniz. İşte A firmasında yaşadığınız problemi B firmasında yaşayacağınız anlamına gelmiyor. Basit düşünün. Bugün bir lokantaya gittiniz ve yemekten memnun kalmadınız. Diyelim ki et yemeği söylediniz ve memnun kalmadınız. Ee, A firmasında yaşadığınız problemi B firmasının e, yaşayacağınız anlamına geliyor mu? Hayır, tabii ki de gelmiyor. Yani A firmasında yaşadığınız et problemini B firmasında da yaşayabilirsiniz, yaşamayabilirsiniz. Ama bugün B firmasını, e, B firmasına ön yargılı bir şekilde gitmemiz e, tamamen yanlış olur. Burada en önemli kurallardan birisi aslında arkadaşlar, network'te tamamen kişinin para kazanması için kendine yapması gereken yatırımlar vardır tabii ki de. Bu yatırımlar maddi yatırımlar değildir. Bu yatırımlar tamamen kişisel gelişim yatırımlarıdır. Yani network'te evet bir yatırım var ama network'teki yatırım kendinize yaptığınız kişisel gelişim yatırımıdır. İlla şey olarak düşünmeyin arkadaşlar. Network marketing'e ben para verdim ve bu paramın karşılığında hiçbir şey yapmadan para kazanacağım. Böyle bir şey yoktur. Eğer böyle bir e, fikirle, böyle bir düşünceyle gelen insanlar varsa tamamen oradan uzaklaşın. Yani o yüzden network'ün ne olduğunu çok iyi bilmeniz lazım. A firması, B firması, C firması fark etmiyor şu an. Network'ün mantığını anlamanızı istiyorum ben sizin. Mantığı basittir. Kafada zorlaştırmaya gerek yoktur arkadaşlar. Yani atomu parçalamayın. Çünkü birçok insan, dediğim gibi bin dokuz yüz elli dokuz yılından beri var olan bir sektör olduğu için birçok insan sıfırdan çok iyi konumlara gelmiştir. Kendini geliştirerek, bu sektörü değerlendirerek. Arkadaşlar benim anlatacağım konu bu kadar. Network marketing nedir konusu? Umarım mantığını anlamışsınızdır. Basit düşünmenizi istiyorum. Kafada zorlaştırmanızı istemiyorum. Ortada paranızın değerinde bir ürün aldıysanız ve eğer kullanılabilen bir ürünse e, kimse sizi dolandırmadı. Naturales firması kendini kanıtlamış bir şirkettir. Naturales firması birçok insana milyonlar kazandırmış bir şirkettir arkadaşlar.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.